Ya.
Lan şuraya bunacak şey yapın lan.
Ben karışmam. <laughs>
Nereye ya?
Hı hı. Hı. Lan oğlum burada dalak hep ha.
Ne yapayım baba şimdi ben sana?
Dalak onda dayı.
Hı, ha. Hı.
Ha düştü yola.
Erhan çek şöyle.
Çekiyorum çekiyorum, sen devam et.
Ay maşallah.
Kafana la.
Video çekiyorum hemen ha.
He.
Çekiyorsun değil mi?
Kafana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte Vehbi Başkaya'nın
Şaheseri.
eserleri bunlar. Yavrular bunlar. Yavru yavru. Sen şöyle çek ha.
Sen bu sen bu işi biliyorsun dayı.
Ha.
Bak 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 bak.
Bu modelle mal mal. Mübarek attan aşağı yapmışmış ya. Şuna baksana la.
Hani.
He ya. Şenol, Mete abi getir bakayım oğlum şimdi.
Tamam mı?
İki dalağı bırak. Bal bulmuş lan ulan. Baksana maşallah daha ne olsun.
Nereye bırakalım?
He? Biri şey olsun, biri kenar olsun, biri şey olsun ha.